Adım Engin Alp Tokdemir. Ee, bu sene, geçen sene L G S'de dört yüz seksen yedi puanla sıfır nokta sıfır altılık dilime girdim ve Kabataş Erkek Lisesi'ni kazandım. L G S sınavı bu sene sözel biraz daha kolay, sayısaldaki sorular biraz daha uzundu. Ee, genel olarak evde belli bir saat her gün çalıştım. Ben her gün yaklaşık üç ila dört saat arası çalışıyordum. Yani çalışkan sayılırım. A- Ama bunun dışında da başka aktiviteler yapıyordum. Gitar çalmak gibi. Vitamin L G S ile okuldaki hocalarım sayesinde tanıştım ve gördüğümde ilk başta biraz ön yargılıydım. Dijitalden çalışmayı çok sevmediğim için ama biraz baktığımda e, oradan çalışmanın çok eğlenceli olduğunu fark ettim. Ders çalışmak daha kolay oluyordu. Vitamin L G S'de ilk önce kendime hedefimi belirledim. İlk hedefimi de Kabataş Erkek Lisesi olarak belirlemiştim. Vitamin L G S'de yanlış yaptığınız konularla ilgili, eksik olduğunuz konularla ilgili konu anlatım videosu ol-, videoları olması çok işinize yarayan bir şey. Eksik olduğunuz konularla ilgili hemen çalışabiliyorsunuz. Vitamin L G S'de L, e, girdiğim deneme sınavlarındaki sonuçlarımı da karşılaştırabiliyordum ve girdiğim deneme sınavlarındaki sonuçlarım gerçekte aldığım sonuçlara çok yakındı. Bu açıdan sorular da gerçek sınavdakilere benziyordu. Vitamin L G S ile çalışmanın avantajlarından biri, e, çalışmanın kolay olması. E, hangi konuyla ilgili çalışacağınızı hemen bakabiliyorsunuz ve başka bir avantajı da eğlenceli olması. Çalışırken hiç sıkılmıyor, sıkılmadım ben Vitamin L G S'de. Çalışırken öncelikle soruları çözüyorsunuz ve e, yanlış yaptığınız sorularla ilgili konu anlatım videoları izleyip, izleyip, e, eksiklerinizi kapatabiliyorsunuz. Böylece, e, konu eksiğiniz kalmamış oluyor. E, ve isterseniz ekstra konuyla ilgili ekstra sorular da çözebiliyorsunuz. Çoğu yayından farklı olarak, e, soruları bence L G S'ye çok yakındı ve bu sayede L G S'de hiç zorlanmadım ben. Yani hep aklıma geldi sorular. Vitamin L G S'yi öneririm çünkü çalışması eğlenceli ve kolay. Ee, direkt M E B'in hazırladığı sorulara, Vitamin L G S'deki sorulara bakabiliyorsunuz. Bu çok avantajlı bir şey. M E B'in sorularını aramanız gerekmiyor.